Gelin bakalım.
Haydi bakalım. Ay.
Böyle bir akıllı sistemimiz var.
Ay çekil, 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 çekil.
Ay yavaş Suzi, ezme istersen. Bugüne bugün yürüyen servet sayılırım ben. Bu ne ya?
Beklesenize beni de.
Aman, aman.
Burası nasıl? Aa. Aa. Nasıl ya? Ben doğru mu görüyorum? Bu gördüğüm şey deniz mi?
Fettah gel, gel, gel de gözün manzara görsün.
Ay arkadaş, insan burada ne biçim beste yapar ya?
Oğlum biz çöplüklerde bes yaptık. Burada var ya öttürürüz be.
Hadi gelin. Bir de üst kata bakın.
Hadi. Ay Allah. Ben önce bakacağım.
Ay.
Ay harika ya.
Ay, ay.
Sana geldim.
Aa, Fettah, bu asansör mü?
Allah Allah.
Asansör gerçekten mi?
Allah Allah.
Asansör mü ki o acaba? Ya asansör mü o?
Asansör mü?
Ay burada ne varmış? Oo. Ay, çok güzel ya. Baksana.
Kız bir şey yapacaksın, kıracaksın yatağı falan.
Gülü.
Ne oldu?
Kız banyo odanın içinde.
Hadi canım. Ne? Ay çok güzel ya. Ay şuna bak.
Gülü gel gel, burada bir oda daha var.
Buraya mı bakıyoruz? Gel.
Kız vallahi adam yatakhane gibi yapmış.
Oh.
Her bir sürü, bir sürü yatak.
Ay bu daha yumuşak.
Yani insanın misafiri falan gelse hiç sıkıntı çekmez. <laughs>
Aman bize kim gelecek ya? Bizim bizden başka kimimiz var ki?
Doğru yani kimimiz var ki bizim? Aman canım olsun, biz bize yeteriz zaten. <laughs> Ay resmen insana ilham veriyor. Sen beste yapacağın zaman falan gel benim odama. Ben çıkar seni bırakırım burada yalnız yaparsın.
Ha senin odan.
Kızlar bir gelsenize.
Ay kesin bir şey kırdı bu.
Hay Allah.
Bizi mi çağırmıştınız?
Sizin havanız. Gelin. Gelin bir şey diyeceğim. Hadi ben fedakarlık yapıyorum tamam mı? Bütün yataklı odalar sizin olsun. Ben burada kanepede kıvrılır yatarım, benim için sıkıntı yok.
Olur canım. Şurada. Bu yeter bu kadar. Sen şimdi bundan kendine bir otel ayarlarsın tamam mı? İşler güçler düzeldiği zaman da senin de kafanı sokacağın bir çatı ayarlarız.
Suzi ya ne olacak, kalsın işte şurada, biz kapıları kapatır yatarız.
Olmaz, olmaz. Değişmez Suzi kanunları. Her şey değişir, benim kanunlar değişmez, yatamaz.
Tabii ya. Boş ver Güllü ya. Tabii Suzan abla haklı ya. Eşeklik ettim ben. Ben gidip bir otelde kalırım işte, ne olacak?
O zaman bunlar evin anahtarı. Işıkları biliyorsunuz zaten. Ben seni bırakayım.
Al çantanı.
Alıyorum. Tamam. Hadi haberleşiriz. Tamam konuşuruz. Rüyayı hatırlayın ha.
Ha.
Oha!
Ay yok yok. Bir kuş sütü eksik. Vallahi ben çok tuttum bu kartalı.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Suzi gördün değil mi? 2 tane banyo var. Ay dur kaşık. Çekmecede. Heh. Yani sana artık 40 saat yalvarmayacağım hadi çık hadi çık diye.
<laughs> Ay Gülü. Ay. Yani bir gün yırtacağını biliyordum ama yani bu kadarını ben de tahmin etmemiştim.
Hayallerimin ilk basamağı. İlk defa kendi emeğimle bir yere geleceğim. Bütün düşlerimizi gerçek yapacağım. Suzi sonra da sana o istediğin çantalar falan var ya, onlardan oda dolusu alacağım. Bir giydiğini hiç bir daha giymeyeceksin.
Senin mutlu olmanı istiyorum. Bana o yeter. Çulda çaputta gözüm yok.
Suzi sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Sen beni büyüttün, bana hayatını verdin. Ben sen olmasan ölürdüm biliyorsun değil mi? Kendi kanımdan canımdan olan insanlar beni bir odaya sığdıramadı. Sen beni bir ömrüne sığdırdın be. Güzel Suzi'm benim.
Deli kızım benim. Bebeğim.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.